Evet arkadaşlar, Barış Osurgan Otu dost çok tatlısın ya videosu.
Hadi osurgan otu o zaman. Özletti osurgan otu kendisini. Bayağı.
Bu izliyormuş, anasını satayım. Ben şimdi bir şeyin izlediği şey mi izleyeceğim ben? Ha? Ben bu terbiyesizliği unutmam. İzlemem bu videoda. Onun yerine komikli Twitch anları izliyoruz 214. Başlayalım.
Sözüm sana. Kulun oldum, köpek oldum. Biri mi gördü halimi, biri mi vurdu?
Abi söyleyen zaman değil mi? Durdurayım. Tamam. Devam.
Halime bir an olsun gelmedin. Beni bir durdur, beni bir durdur, dilimi durdur.
Ya ne oluyor?
Sesimi durdur, bana bir doktor gör halimi.
O sıradaki üç komşu. Şu amına koyduğumun piçi niye o kadar bağırıyor ya diyormuş değil mi?
Bak benime.
Haydi ama.
Yaşandığımı bilemedim.
Ay
Hayır. Tamam, sen en iyi arkadaşımsın.
Oha.
Ananı sikeyim.
Merhaba.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Abi.
Bu yazı ne mi? Amına koydum, klavye kırıldı, klavye. Yazı ne? Yazamıyorum ki ama. Tuşlar. Ananı avradını sikeyim ya. Abi ben kapatıyorum.
Oyun orospu çocukları yüzünden kilitleniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir salsanıza. Ben bir gidebilir miyim? Alo.
Ya siktir git sen de Yağmur, seni tutan mı var sanki ya? Açma Hasan, sikerim, dur. Dur.
Hasan aç aç. Hasan aç.
Eğer ki sen o arabayla bana bir kere daha vur, gelip senin götüne vurmazsam orospu çocuğuyum. Amına koydum o piçi seni. Amına koydum veledi. Hadi gel. Allah'ım varsa Allah'ım varsa gel bir kere daha vur bana hadi.
Ne oluyor oğlum?
Hasan git, tam yetki Hasan git.
Vur da gaza geleyim. Bana vur ki daha çok gaza geleyim. Ne oluyor?
Oha! Samet!
Ne oldu lan?
Geber orospu.
Sanki orospu çocuğu.
Sana demedim lan, sana demedim.
Akrobasiyle geliyorum ben. Okulun en zengin piçi ve şekilci piç.
Beşteyim.
Ya beni de burada öğretmenlerim izliyorsa kusura bakmayın. Böyle küfürler olduğunu bilmiyordum. Ya madem girmişim videoya. Bir video bir videodur, ekmektir.
Olarak geliyorum. Nuri, bu videonun başına bir oç gibi GTA oynamak.
Bak İbo şimdi sana Mert'i muz orta açacağım, kafayı koyacaksın tamam mı?
Geç mi geldi la?
Geliyor. Açtım ortayı.
Ne oluyor lan?
Koy kafayı.
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Helikopter oluyorsun abi. Siktir lan.
Oha.
Aa! Kötü oldu.
Aman aman. Çok iyi.
Tamam abi. Adım opterimiz var.
Ananı avradını s**eyim oyun gibi bu çocukları. Dağlarda banyo yapıyorum.
Hocam çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Salak.
Sıra sende. Evet.
Abi.
Yiğit vur, Yiğit vur.
Allah kahretsin patladım.
Hangi oyun?
Vur şunu.
Hadi bakayım.
Roblox'un şeyi.
Ölümle plate.
Ya abi yeter artık a**ına koyayım.
Oyuncu olsa o kadar değil vuramazdı bu arada.
Bilerek yapıyor ya abi.
Kemal'imi kurtardım.
Hayır.
Ne olur. Ne olur yapmayın ne olur.
Oğlum şizofren böyle öğretici var ya.
Ne oldu lan orada?
Beni burada biri kurtarsın Ebo. Ebo gözünü seveyim operasyon. Ebo arka. Tamam tamam. Geç geç tamam. Geç. Heyecan yapma.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tamam.
Let's go ikinci paket. Bir daha walkout. Ronaldo. Aa! Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo!
620K'da bu.
Yaklaştım, daha ne kadar yaklaştım? Kapının içine girdim ya.
Ya,
doğru, bence ben doğru kapıda değilim. Anasının nikahını siktimin belası.
Oha! Hiç beklemiyordum. Bu abla nereli? Büyük ihtimalle Rizeli. Ama Karadeniz abi.
Boş ver oğlum, sizi yakalasın, beni niye yakalıyor?
Lan! Heyecan yok.
Yapıyorsun. İyi ki böyle kaliteli yayınların var. Şakalan şaka yapacağın yayını sikeyim.
Söyle ne yaptın?
Aa, size şok bir gelişme söylüyorum. O kadar da şok değil. Şu an çok büyük tepki verdim. Kızmayın bana. Üstüne jet resmi olan mor bir bıçak var ya Valorant'ta. Chat'teki Rafet Akpınar'ın 3 boyutlu yazıcısı varmış. Ve bana o bıçaktan yazdırmış. İlk defa 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış bir şey mi olmuş olacak? Üstünde senin foton mu olacak? Hayır, üstünde geldim geldim yazıyor. Geldim geldim diyeceğim.
Vay.
Bir saplayacağım.
Arkadaş.
<laughs>
Ben burada kişileri niye tanımıyorum?
İlk defa konuşan poğaça görüyorum. Konuşan poğaça diyor ki abi bu ne ya, hiç zeytin.
Tamam uzatma.
Sağ olasın. Kafadan tek yiyormuş herkes.
Tek mi?
Evet. Ben 2 saattir <laughs> Zor!
hangi kafasına?
Ay!
Voice of Faker'dan tuttuk. Sahte sesleri yapan insanlar.
Görevin daha bitmedi diyecek değil mi?
Oha.
İkisi daha tarafı. İkisi de short'ta.
Siktir git.
İşte bak.
Geri verdim sana.
Deli misiniz oğlum ya?
Domine edildi kanka amına.
B'ye 5 plat çektim ben.
Alacağız alacağız. Bu eli aldık şimdi. Nice oğlum.
Helal lan.
Heros long geldi. Long helal lan. Helal lan size. Bir daha oğlum, bir daha oğlum. Helal oğlum.
Nice.
Hadi.
Ne oluyor lan?
Hadi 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 bak sıfır şaka hadi. Oyunu döndürün canımı verin.
Gaçi gel. Bitmiş bitmiş var.
Ölüyor mu lan gerçekten?
Nice oğlum nice. Ölme. Nice.
Helal oğlum helal.
Git lan.
Lan Burak helal lan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nice.
Nice.
Helal lan.
Nice oğlum.
A'da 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 önünde önünde helal
Nice oğlum nice. 12 7 hadi.
Helal lan.
Helal Hadi hadi hadi.
sana.
Son
Heaven son.
En sona kaybediyormuş.
AP'yi alsana.
Nice lan Ferit.
Sen long var, long yakın.
Öldü long. Gel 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 gel. A gel. Burak hayır.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal lan.
Let's go.
Bakacağım.
Double door döndü. Yo burada.
Double değil.
Nice.
Nice lan. Nice. Let's go amına koyayım. Let's go.
Yo yo sen takıl sen anlarsın oradan. Şuraya bak. Antıras mı bana?
Bir düşman.
Nice.
Nice.
Kör kör kör.
Çık anasını. Let's go.
İşte bu ya. Abi imkansız olan maçı kazandı. Ve videomuz da burada bitti. Bir daha da bu kadar komik Twitch anları izlemiyoruz. Yani çok küfürlü de benim öğretmenlerim de izliyor, arkadaşlarım da izliyor. Ben öğretmenim görsün ne diyeceğim ben ona. Yani diğer videomuza geçelim.